Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle E T S ikide Tofaş Şahin'le oyn-, daha doğrusu, e, Doğan, Doğan S L X'le oynuyoruz. Yani Şahin. E, bugün Bursa'dan, bir dakika bir haritayı açalım. Şu an buradayız. Bursa tarafları. Gebze'ye gideceğim. Tabii Gebze çok mu uzun olur? iki yüz doksan üç kilometre. İnegöl'desin. Bursa'dan İnegöl'e gideceğiz. Tabii bura Bursa sayılırsa. İnegöl'e yakın olur ama bir sonraki videoda başka yerlere gideriz artık. Sesi inşallah duymuşsunuzdur. Efsane bir sesi vardı. Şöyle içi böyle. Ben düzenledim tabi. Bak. Ben yoldan normal geçiyorum. Sen niye bana çarpıyorsun ki durup dururken? Neyse biz şöyle dönelim. Şöyle dışarıdan göstereyim. Bu da gayet güzel. İçindeki aksesuarlar da çok güzel. Şuradan düzgünce geçelim diyecektim. Tamam. Okey, aynaya gerek yok, tamam. Şöyle. Biraz kastı bende ama şimdi düzeldi. Çok sıkışık ya şu ikisi. Sağdan geçeyim ben bunlara. Evet, Bursa'dan çıktık. Evet. Burada, e, gayet güzel tasarlanmış, tasarlanmış bir araba bu da.
İçi falan bence gayet detay, detaylı. Şey, minber de var altımızda. Oh, bir dakika. Silecekleri çalıştıralım. Yağmurlu havada. Çok güzel oldu be. <clears throat> Düz yol artık buradan. İyi gideriz biz. Gerçi zaten az kaldı ama. Zaten bu kadar da uzun video olmayacaktı. Devam. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar geldim. Ee, kusura bakmayın.
Abi sen
Bir dakika şöyle heh. Şey yapalım.
abi sen çok
E, kardeşim de yanında beni izliyor. Evet, devam edelim. E, azıcık bir yolumuz kaldı. on bir kilometre. dokuz kilometre kaldı.
Abi değiştirmek istiyorum.
Ee, Allah.
Neden çekiyorsun?
Evet, kardeşim yanında bana bazı sorular soruyor. Ama şimdi zaten video bitmesine az kaldı. iki kilometre. Ee, evet, İnegöl'de keşfetmiş durumdayız şu an. Ve arkadaşlar şöyle burada bitirelim artık videoyu. Bu videoluk benden bu kadar. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.